Evet, uyunu saire ile ızdırap arasındaki münasebet bir insanın içinde ızdırap kendi dertlerinin ızdırabı değil, şahsi dertlerinin. Hatta bir manada insan ailevi problemlerinin derdini içinde duyması insanlığın gereğidir. Aile yapısının iktizalarıdır bunlar, olabilir. Fakat bu da değildir esasen. Köyü, kasabası da değildir. Hatta bir manada ülkesi de değildir esasen. Izdırap bütün insanlığı için alabilecek, bütün insanlığa insana kucak açtıracak, bağrını açtırabilecek, kalbini açtırabilecek yüksek bir duygudur ızdırap. Şimdi siz bütün insanlığı böyle görüyorsanız kucaklanması gerekli, gönlünüze yerleştirilmesi gerekli bu insanların. Bunlara yeni ufuklar belirlenmesi gerekiyor. Bu mülahazayla hep böyle ızdırapla oturup kalkıyorsanız zannediyorum çok defa yatakta yatarken gece delice yorganınızı atarsınız, çare bulamıyorsanız, alternatifiniz yoksa kalkar deli gibi dolaşırsınız. Bu ızdıraptır. İşte bu uyutmaz sizi yani. Sürekli siz kollarsınız bazı şeyleri, ızdırap varsa. Bu açıdan da uyunun sahili olmaya ızdırabı bir müeddi, bir müsebbip olarak görürüz. Önemli sebeplerden bir tanesidir bu. Fakat tabii bunun temelinde Allah'a inanma var. Biraz evvel arz ettiğim gibi. Olumsuzlukların akıbetinin cehennem olması var. Olumlu şeylerin akıbetinin cennet olma gibi şey var. Peygamber yolu mülahazası var. Allah'ın istekleri mülahazası var. Bunun arkasında o var. Bunları iyi kavramış tabii insan. O ızdırabı vicdanında duyacaktır. Ah ne olur yani. Bütün insanlığı kucaklayabilsem, bütün insanlığa ne seviyede olursa olsun bu değerleri üfleyebilsem veya ruhumun ilhamlarını onların sinelerine boşaltabilsem ızdırabı. Bu insanı uyutmaz. Bu oturur kalkar strateji ve plan düşünür. Bağışlayın, istibra halinde bile plan düşünür. Bu aklına bir şey gelirse unuturum diye ya not eder onu veyahut da telefon açar, o mevzuyla alakalı insanlara duyurur. Şu yolu bir deneyin, şu alternatifi bir deneyin der yani. Abdest alırken abdestini yarıda bırakır, aklına bir şey gelmiştir o mevzuda. Sürekli çünkü onunla oturup kalkıyor. Toplumun değişik yaralarına karşı böyle yeminine sadık bir yönüyle insanlığın ızdıraplarında ruhunda duyan bir hekim hazık gibi. Yani bir dertli var, bir yaralı var, bir bereli var karşısında. Ben şunu yaptım, şunu yaptım, şunu yaptım, 50 türlü reçete kullandım. Fakat hiçbiri de kâr etmedi. Birdenbire aklına bir şey geldi. Şu iki şeyi mezcetmek acaba, şu iki farklı şeyi alternatifi olarak uygulama acaba bunun derdine derman olur mu? İşte bu da abdesti yarıda kestirir, nafile namazı yarıda kestirir, gece uykuyu böldürür ve insan kalkar onu hemen uygulamaya durur.
Bu açıdan imana dayalı, akibete dayalı böyle bir ızdırap meselesi insanı uyutmaz yani. İnsanı delice dolaştırır. Onun için o büyük insanlar, Hazreti Piri Mugan da öyle olmuştur. İmam Gazali bu El Munkiz Minet Dalale doğru yürürken, yani Nizamiye medreselerinde ders veriyor. İmamül Haremeyn'den sonra oranın aynı zamanda günümüzdeki modern ifadesiyle rektörü olmuş. Hakikaten Ulûm-u Diniye ve Fünun-u Medeniye o güne göre 900 sene evvel 1058'de dünyaya teşrif etmiştir. Güzel hizmetler var yani. Nizamiye de Bağdat'ta olanı ana Nizamiye oluyor. Yani İstanbul Üniversitesi gibi. Diğerleri de başka üniversiteler gibi oluyor. Böyle bir şey de. Fakat Kutub'un dediği gibi bu nazari şeylerin çok insanlığı kurtarmaya yetmediğini söylüyor. Ve çare diyor yani. Çare o. Onun için dağlarda, derelerde, tepelerde deli gibi dolaşıyor. İsabetli mülahaza yakalamaya çalışıyor. Bunu Enbiya-i İzam'a da götürebilirsiniz yani. Seyyidina Hazreti Musa'ya götürebilirsiniz. Hazreti Mesih'e götürebilirsiniz. İnsanlığın iftihar tablosu kendine vahiy gelmeden Gar Sultanlığında orada tahannüs deniyor. Tek başına upuzun gecelerde orada tefekküre dalma, semayı tefekkür etme yok ortada, vahiy mahiy yok. Onun sonra insanlığa tebliğ edeceği ölçüde esmasıyla malum, sıfatlarıyla muhat, zatıyla mevcudu meçhul, bir zat-ı üluhiyet mülahazası yok, bilinmiyor. Fakat o bir ızdırap insanı orada. Düşünüyor yani, ızdırap uyutmuyor onu. Ayşe validemiz sahih hadiste ifade ediyor. O ona tahannüs deniyor. Buhari'de geçen hadis-i şerif. Bu açıdan o surların korunması mevzunda da esasen o surlar belki çoktan yıkılmış. O surların belki şu anda restorasyonu ve tamiri söz konusu. Hazreti Pir o meseleye temas ederken diyor ki, asırlardan beri rehnedar olan bir kalenin tamiriyle meşgul oluyoruz. İmanı billah'tan anne baba hukukuna kadar her şey payimal, her şey ayaklar altında. Akif ifadesiyle ırzımızdır çiğnenen, namusumuzdur doğranan diyor yani. Şimdi bu açıdan da yani bir restorasyon, bir tamir süreci yaşanıyor burada. Aslına uygun olarak onu ikame etme meselesi söz konusu. Tahribat çok kolaydır. Tahribat deyince bir hamlede, bir nefada her şeyi yerle bir edebilirler. Fakat tamir çok zordur. Siz meselenin tamir yönünde bulunuyorsunuz. Tamir yolunda bulunuyorsunuz. Tamir güzergahını takip ediyorsunuz. İşte Allah'a iman çokları tarafından yıkılıp gitmiş. Hazretin ifadesiyle Böyle tahkiki iman şöyle dursun yani taklit bağları bile çözülmüş. Tahkik demek bilerek, ederek, varlığı doğru okuyarak, meseleyi vicdanına mal ederek, kalbinin derinliklerinde yine onun tabiriyle hadse bağlayarak, belki Bergson'un entüisyon dediği meseleyi ifade etmek istiyor. Vicdanen onu duyarak gerçekten sarsılmayacak hale getirmek o imanı, tabiri diğerle aksini ihtimal vermeyecek hale getirme meselesi. Bu yıkılmış. Efendimiz'e karşı saygısızlık, diz boyu mu diyeyim, gırtlak boyu mu diyeyim ben. Kaderi inkar eden bu, onu ispat etmek isteyen konumda olan insanlar inkar ediyorlar. Tahrip edilmiş, bütün bunlar tahrip edilmiş. Metafizik varlıklara inanmama, melaikeyi kabul etmeme, ruhanileri kabul etmeme. Bu dünyanın yıkılıp da yeniden belli bir sistem içinde yeniden kurulması, uhrevi makamların oluşması, cennet ve cehennem oluşması. Hazret bütün himmetini teksif etmiş, Haşre dair Risale'yi yazmış, 10. Risale'yi yazmış. 29. mektupta yine değişik makamlar şeklinde bu meseleye temas etmiş. Çok önemli bir mesele. Bütün bu hususlardaki eksik ve gedik, kırık ve dökük tamir edilmesi lazım. Kutsal hüzün diyelim ona. Kutsal hüzün. İnsanı harekete geçiren hüzün. Dün de evvelki mü bir münasebetle dendiği gibi Arafat'ta 10 saat ellerini indirmeden dua, Kabe'yi gördüğün zaman 10 saat ellerini indirmeden dua, bunlardan daha kutsal bir şey vardır. Alem İslam'ın ızdıraplarını içinde duyarak bir kere ellerini kaldırıp Allah'ım, Allah'ım meftah veşrah sadri ve sudure ibadike fi kulli enhayl alem derken gözlerin yaşarması, kalbin ürpermesi, tüylerin diken diken olması o dualardan daha makbuldur. Allah'ım kalplere imanı nefret, insanları sana göre dirilt. Diriliş nezd-i üluhiyetinde neyse ona göre dirilt. Deme o istikamette bir heyecan, kutsal heyecan, kutsal hüzün, kutsal ızdırap. Evet, bunlarda öyle bir güç, kuvvet vardır ki insanı bir hamlede, bir nefada dikey olarak evci kemalatı insaniyeye çıkarır bazen. İnsana anı seyyaleyi münevvereler yaşatır. Bu da o zatın sözünü biraz çevirerek ifade etme. Bir anı seyyale vücudu enver, binlerce sene vücudu ebtere müreccahtır. Bazen şuurluca, düşünerek, derince yaşayarak, her şeyi dipten alarak öyle yaşamalar vardır ki bir anı, saniye değil yani bir an, geçti işte, an dedin geçti. O kadar binlerce sene doğurgan olmayan hayata müreccahtır diyor.
Şimdi günümüzün insanı her anını böyle yapabilir. Her an olmasa bile günde birkaç anını öyle yapabilir. Ve milyonlarca sene baki hayata ait zahire mi diyelim, sermaye mi diyelim, efendim servet mi diyelim, dökmüş, boşaltmış olabilir. Hüzünü mukaddes, zevk verir aynı zamanda insana. İnsanlık için benden de bu kadar. Mendile bir şey atıyor gibi benden de bu kadar. Acizin, fakirin, Sultan Ahmet Cennet Mekan aleyhir rahmet ve gufran Hazretlerin dediği gibi sultana sultanlık, nitekim gedaya da gedalık yaraşır. Ve sen sultansın, ben de bir gedayım. Hakkın çok büyük ama ben de onu eda etmeye çalışıyorum. Vazifemdir o. Fakat işte senin de bildiğin gibi onda birini bile eda edemiyorum. Evet, bazen gelebilir insanın içine, bugün namazda da aklıma geldi. Böyle bazen iyi bir hal ihraz edersiniz de namazın içinde yani. Bu şimdi iyi yani, ona karşı iyi bir şey. Böyle hemen insanın aklına ma abednâke hakka ibadetike ya mabud gelmeli. Nerede biz, nerede senin mabudiyetine karşı kulluk? Ma zekernâke hakka zikrike ya mezkur. Her dilde zikredilen, anılan ey mezkur. Nerede benim zikrim, nerede senin hakkın olan zikir? Ma şekernâke hakka şükrike ya meşkur. Hayale gelen şeylerde bile zımni, manevi bir tevbe, bir istiğfar şeklinde hemen konumumuzu belirlemek lazım. Ona ait o ulvi makamı, mualla, müteal makamı belirlemek lazım. İşte bu mevzuda da bu asırlardan beri rehnedar olan Kur'an ve sünnet surlarının tamir edilmesi, eski haline irca edilmesi, böylece emniyet ve güvenin sağlanması çok önemli.
Hiçbir beklentinin esiri olmamanın uyun-u saireye kazandıracağı bir mahruti bakıştan söz edilebilir mi? Bu açıdan beklentisizlik ile uyun-u saire münasebetini lütfeder misiniz?
Beklentisizlik sizin de çok defa duyduğunuz husus, çok defa vurgulanan, üzerinde durulan şeylerdir. İnsanın kendini o mefkuresine, gayeyi hayaline vakfetmesi, adanması. Ben bu işin bila kaydu şart, esiriyim, zebunuyum, boynu tasmalı, ayağı prangalı kölesiyim bu yüce mefkurenin. Hazreti Pir diyor ki, gayeyi hayal olmazsa ya nisyan veya tenasi edilse ezhan enelere döner, etrafta gezer. Egoizmanın girdaplarına düşmemenin tek yolu o yüksek gayeyi hayale dilbeste olmadır. Hiçbir beklentiye girmeme çok önemlidir. Hafizan Allah.
İnsan yaptığı hizmet içinde azıcık bir beklenti olsa, mesela bir yere diyelim, çok basitinden alacağım ben meseleyi, bir yere muallim olarak veya rehber olarak veya talebeler arasında rehberlik vazifesini yapmak için, ister ülke içinde isterse ülke dışında bir yere gitmiş bir arkadaşımız. Oraya öyle giderken mesela bir rehberse sadece muallim olma beklentisine girmişse bu mevzuda, zannediyorum doğruyu kendi doğruluğu çizgisinde her zaman takip edemeyebilir. Taviz verir bu insan. Bu insan doğruyu her zaman göremeyebilir. Bir muallim orada o okulun başına, o eğitim müessesesinin başına, o üniversite hazırlık kursunun başına idareci olarak geçmeye dilbeste olmuş da bağlamış da insan bir şeye ancak dilbeste olur. İkinci bir şeye dilbeste olunca öbüründen o nispette kopmuş sayılır. Ve bu insan da tavizlerden kurtulamaz. O bölgede, o mıntıkada bir şey olma ya kendi bağlamışsa şayet, müşarun bil benan olayım. Burada herkes falan desin filan mülazaya bağlamışsa bu insanın da hasbiler gibi çalışması ve yine meseleyi Cenab-ı Hakk'ın rızasına uygun götürmesi mümkün değildir. Bunu diğer devairi devlete de tamim ve teşmil edebilirsiniz. Bir yere müdür olur, genel müdür olmak ister. Danışman olur, baş müsteşar olmak ister. O olur, sonra bir seçimde parlamenter olmak ister. Parlamenter olur, bakan olmak ister. Bir yönüyle gayretini ve cehdini bu türlü şeylere bağlamışsa, bu insan çok samimi olsa bile samimiyetini düz bir çizgi gibi koruyamayabilir. Tavizler verir her zaman. Taviz vermemenin tek yolu beklentisiz olmaktır. Dünya sultanlığı hizmetinize karşılık ayağınıza gelse, hep arz ediyorum, siz Allah için hizmet ediyorsunuz. İstanbul'un fethi size müyesser oldu. Gelin bu işi siz yapın. Haşa ne Fatih'i ne de onun askerini burada hafife almıyorum ben. İstanbul yaptığınız hizmete karşılık, şurada şu kültür lokalini açtınız, burada okulu açtınız, bu şerefi Allah Resulü size verdi ve millet de sizin arkanızda kemerbeste ubudiyet içinde bu işi realize etmeye amade bulunuyorlar. Gelin aman Allah Allah diyeceksin yahu. Bende ne hiyanet gördüler ki bu adamlar böyle dünyevi bir şeyi bana teklif ediyorlar. Sen bunca zaman hizmet ettin, seni vekil yapmak istiyoruz. Çok rahatlıkla demeli ki Allah Allah ya, demek bu adamlar beni böyle dünyevi bir kısım zaaflar mı olduğu şeklinde tanımışlar ki bana bu türlü basit şeyleri teklif ediyorlar. Neuzubillahi Teala. Ben Allah'ın rızasına talip olmuşum. Değil öyle bir İstanbul fethi, değil bir Belgrad fethi, değil bir Viyana fethi. Bütün dünyanın fütuhatı söz konusu olsa ayağımın ucuyla iterim onu. Gönüllere bunu yerleştirmek lazım.
O adanmışlık ruhunu bu ölçüde benimsemek lazım. Beklentisizliği bu ölçüde benimsemek lazım. Böyle olunca çok rahat oluruz. Hür oluruz. Allah'a kul olunca yine Kutup merhum buyurur. Efendim, hürriyetin yolu Allah'a kulluktan geçer. Allah'a kul olunca, onun rızasına dil beste olunca insan bence hürriyetini başkalarına kaptırmaz, başka şeylere, başka mülahazalara kaptırmaz. Serbest, azade, baş eğmeyiz edaniye, dünyayı dun için Allah'adır tevekkülümüz, itimadımız. Bu insan taviz vermez kimseye. Ne ölümü kale alır, ne zindanları kale alır, Hazreti Pir'in dediği gibi, ne başka şeyi kale alır, sadece vazifesini yapar. Günümüzün hasbilerine, fedakarlarına düşen şey de budur. Adanmışlık ruhu, beklentisizlik mülahazası, Allah'ın rızasından başka hiçbir şeye dilbeste olmama, itikadı, kanaati. Yoksa hangi birimde olursa olsun yaptığınız hizmeti bir yönüyle bir basamak daha yukarıya çıkmaya. İnsan bir basamak yukarıya çıkabilir. Kader alır çıkarır onu. İki basamak yukarıya çıkarır. Orada bile yine o mülahazaları ayağının üstüne altına almalı. Üzerinde raks etmeli onların. Ve sonra bu konum şimdi benden ne istiyor? İki basamak yukarıya çıktığıma göre sorumluluk ve mesuliyetim de o nispette arttı. Allah bana daha fazla şeyler soracaktır. Manevi makamlar itibariyle sübjektif mükellefiyetlerin ağırlaştığı gibi maddi makamlar itibariyle de objektif mükellefiyetlerin artacağını aklından çıkarmaması lazım. Sıradan bir insan, nazari bir Müslüman, ilmihal bilgisiyle amel edebilir. Biraz evvelki mülahazalara bağlayıp, fakat zat-ı uluhiyeti şöyle tanımış, böyle bilmiş, bir dakika hayalinden silindiği zaman onu cinayet işlemiş gibi gören bir insan, hayaline çok küçük bir şüphe geldiği zaman odasına kapanır, başını yere kor, Allah'ım canımı al, hayalime bunlar gelip dolaşmasın. Bakın aklına değil, tasavvurlarına değil, davranışlarına yön vermeye değil, hayalime nasıl dokunur benim? Bu sübjektif bir mükellefiyettir manevi hayatımız adına. Diğerine gelince orada da objektif mükellefiyet diyebilirsiniz. Her basamağın kendisine göre bize yüklediği bir kısım sorumluluklar vardır. Benim yerimde bir tanesi efendim bir yerde bir üniversitede hoca olsaydı, bir lisede hoca olsaydı ne yapardı acaba burada? Hazreti Pir'in verdiği ölçüler içinde diyor ki, benim talebelerimden bir tanesi bir yerde varsa ben orayı kendi hesabıma fethedilmiş bilirim.
Demek ki öyle bir makam, öyle bir imkan, öyle bir konum bize öyle bir mesuliyet yüklüyor. Üniversitede hoca oldum yani. Hakkını verdik onun, bölüm başkanlığına getirdiler. Şimdi konum benden farklı şeyler istiyor. Dekan yaptılar, farklı şeyler istiyor benden. Neyim adına? Yüce mefkurem adına, düşüncem adına. Efendim, ruh ve mana köklerimizi ruhlara duyurma adına, onlardan süzülüp gelen o üsareyi değerlendirme adına bana yüklediği bir kısım sorumluluklar vardır. O da o konumun hakkını verecek. Yani insan yükselmesin, durduğu yerde dursun demek değildir. Hakkı olduğu zaman alsınlar, onu yükselsinler, o basamağa getirsinler. Fakat ona düşen şey, her basamağın kendisine yüklediği bir kısım sorumluluklar vardır. Mutlaka o sorumluluğu yerine getirmekle mükelleftir.